Evet arkadaşlar, ben Ergün Köysu. Kanalıma hoş geldiniz. Sonunda 41 EK 908 Honda'yı Eskişehir'de Hasbay arkadaşımıza hayırlı uğurlu olsun. Ondan da Mercedes.
Hepinizi komple bekliyoruz. Komple.
Evet. Ondan da E250 Mercedes bize hayırlı olsun.
Adamın sırf gözlük camları siyah diye ondan Mercedes aldı.
Evet. Evet, kardeşimizden arabamızı aldık. Arabayı da geç.
Kazası belasız.
Bir dost yani. Biz böyle bilmiyorduk ama bir dost kazandık.
Allah razı Allah bin defa razı olsun. Aynı şekilde.
Herkesi yani bu bekleriz yani bu kardeşten gelip burada bu kardeşin bir çay içmesini, bir kahvesini içmesini tavsiye ederim.
Allah razı olsun. Ama kalabalık gelmesinler. Çok masraflı olur.
Yok yok, tabii ki masraflar yüksek.
Çok masraflı olur.
Çay bile 10 lira olmuş arkadaşlar, ona göre gelin.
Vallahi duman olduk, ona göre. Orayı toplayıp gelme.
Basri kardeşim, bir şeyler söyleyebilirsin sen de bak yani.
Valla ben Kocaeli'nden çok güzel dostlar kazandığıma inanıyorum.
Evet. Evet. Evet.
Bu ticaret dostluğumuzun da başlangıcı oldu.
İnşallah.
Ne söylediysek Ekspres Hop'ta aynısı çıktı.
Aynısı.
Hatta daha artısı çıktı yani. Umduğunu da buldular. Biz de onların arabasında umduğumuzu bulduk. İnşallah kazası belası, belasız, keyifli sürüşler diliyoruz.
Amin. Cümlemize, cümlemize, ikimize de hayırlı uğurlu olsun kardeşim.
Allah razı olsun abim benim. Allah razı olsun.
Teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Kendinize bakın.
Aynen öyle.